Korkunç Bir Ceza. Yazarı Ömer Seyfettin. Okuyan Mavi Mürekkep. Hasan Ağa başka hemşerileri gibi yapmamış. İstanbul'a karısıyla beraber gelmişti. Para kazanmak iyi şeydi ama bekarlığa can dayanmıyordu. Senelerce bekar odalarında sürünmek, sonra çürümüş bir vücut, kapanmış bir iştiha ile memlekete dönmek doğrusu akıl işi değildi. Adam dünyaya bir defa geldiği gibi gençlikte bir bahar gibiydi. Göz açıp kapamadan geçiyordu. Fatih'te bir ev tuttu. Açtığı helvacı dükkanı da o civardaydı. Ticareti yolunda gidiyordu. Her ay iki beşi bir arada yaptırıyor, karısı Gülsüm'ün kalın boynuna takıyordu. Gülsüm'ün boynu o kadar kalındı ki daha böyle beş bin tane beşi bir arada olsa taşıyabilecekti. Dükkanlarının önünden geçen İstanbul hanımlarına baktıkça Gülsüm'ün kıymeti nazarında büyüyordu. İnce belli, ince boyunlu, ince bacaklı, ince kollu olan bu kadınlar dar siyah çarşaflarıyla ayağa kalkmış kır sineklerine benziyorlardı. Gülsüm'ün bir baldırı üç İstanbul hanımına değerdi. Beli değirmen taşı gibi kalın, kolları asma kabağı gibi kaskatıydı. Hele kazan kulpu kaşları, Hasan Ağa karısının daha başka yerlerini de aklından geçirince gözünü seveyim diye coşar, uzun uzun gerinir, yatıp dinlenmek için hemen evine koşardı. Bir gün hemşerileri tavuk pazarında verecekleri bir ziyafete onu da davet ettiler. Olmaz, gelemem, bizim avrat yalnızdır dedi. Arkadaşları ısrar ettiler. Bir geceden ne olur, yanına bir kişicik korsun dediler. Zorladılar, zorladılar. Nihayet dayanamadı. Razı oldu. Öğleyin eve geldi. Karısına, ben bu gece hemşerilerimin ahengine gidivereceğim. Sen bir kişicik bul. Onunla yat. Sakın korkma dedi. Çıktı gitti. Gülsüm daha İstanbul'a ayak bastı basalı ilk defa evde yalnız kalacaktı. İçine bir ürperme geldi. Nasıl bu gece tek başına yatacaktı? Hemen kendini sokağa attı. Bir can yoldaşı, bir kişicik bulmak lazımdı. Hem işte ağası da ona bul demişti. Önüne rast gelene sen kişicik misin diye soruyordu. Herkes gülüyordu. Galiba onu deli zannediyorlardı. İkindi oldu. Gülsüm sokaklarda aradığı kişiciyi bulamadı. Nihayet mahzun mahzun eve doğru dönerken karşıdan bir külhan beyinin geldiğini gördü. Son bir ümitle ona da sordu. Kişicik sen misin? Külhan Bey Gülsüm'ü şöyle bir süzdü. Gülerek sordu. Kişiciği ne yapacaksın hanım abla?
Kocam bu gece ahenge gitti. Gelmeyecek. Yalnız kalıp korkmayın diye bana da bir kişicik bulmamı söyledi. Cevabını alınca, benim vallahi işte o kişicik benim. Yeminlerini savurmaya başladı. Gülsüm inandı. Külhan Bey'ini aldı, eve getirdi. Karnını doyurdu, kahvesini içirdi. Yatağına yatırdı. Kendisi de bu kişiceğizin yancağızına uzandı. Hasan Ağa ahenkte hemşerilerin yanında hiç eğlenemedi. Aklı hep evde Gülsüm'deydi. Yanına misafir alacağı bir komşu kadın onu kandırır, ihtimal başka bir kocaya kaçırırdı. Hem iyice hatırlıyordu. Köyden çıkarken Ayan Musa, "Oğul İstanbul'a avrat götürmek adet değildir. Emme sen bu işi idiyon. Gümesin kapısı açık kalınca içeri dilgi dalar" demişti. Ya boş kalan kümese bir tilki dalarsa? Düşünmekten eğlenemedi. Gece uyuyamadı. Artık sabaha iki üç saat kalmıştı. Sabrı tükendi. Kalktı, evinin yolunu tuttu. Daima yanında taşıdığı anahtarla yavaşça sokak kapısını açtı. Gülsüm'ün koynuna koşuyordu. Odaya girince karısıyla çok kıvırcık saçlı bir adamın sarmaş dolaş yattığını gördü. Kan beynine sıçradı. Avazı çıktığı kadar haykırdı. Öyle haykırdı ki yıldırım düşmüş gibi, gök gürlemiş gibi pencerenin camları zangır zangır titriyordu. "Garı bu kim?" Gülsüm korkusundan koynunda yatana daha beter sarılarak "Ne oluyorsun?" dedi. "İşte kişicik bu imiş. Sen bana onu bul da beraber yat demedin mi?" Hasan Ağa kendine geldi. Fena dakikalarda daima bir atasözünü hatırlardı. Öfkeyle kalkan ziyanla oturur. Sesini yavaşlatarak tekrar sordu. Ben sana erkek bir kişicik mi bul dedim. Bir dişi kişicik bulamadın mı? Ben ne bileyim sen dişi olacağını söylemedin. Hasan Ağa hakkı, hakikati bütün hemşerileri gibi çok severdi. Başını salladı. Senin kabahatin yo, domuzlu bu kişiciktedir. Ben ona göstereceğim dedi. Yatakta Külhan Bey'i korkusundan nefes alamıyor, kalbinin çarpıntısı odanın içinde bir duvar saati gibi işliyordu. Atasözünün deruni tavsiyesiyle öfkesini geçiren Hasan Ağa, Külhan Bey'ine "Haydi kalk, esvaplarını giy" emrini verdi. Zavallı çapkın hemen itaat etti. Bir dakikada giyindi. Saçlarını taradı.
Kuşağını sardı. Fesini yardan ayrıldım vari başına yerleştirdi. Hasan Ağa hala yataktan çıkmayan karısına döndü. Şu keratanın kunduralarını buraya getir dedi. Gülsüm kunduraları getirince aldı. Yatağın kenarında sessiz solgun ayakta duran Külhan Bey'in önüne gitti. Eğildi. Bin dedi. Külhan Bey yine itaat etti. Hasan Ağa, Külhan Bey'i sırtında odadan, sofadan, evin kapısından çıktı. Daha geceydi. Bekçilerle polisler sabah uykusuna dalmışlardı. Tenha sokaklardan geçti. Sırtındaki kişiciğin tir tir titrediğini duyuyordu. Aksaray'dan, altı mermerden dolaştı. Külhan Bey artık korkusundan titremiyor, imdat için haykıracak bir ses çıkaramıyordu. Biliyordu ki karısıyla yattığı bu adam onu kesmeye götürüyor. Acaba ensesinden mi kesecekti yoksa boğazından mı? Şehadet getiriyor, tekbir çekiyordu. Artık horozların öttüğü işitiliyordu. Fecir Samatya'nın üstünü mavi ile karışık pembe bir aydınlıkta parlatıyordu. Kale kapısından dışarı çıktılar. Külhan Bey'i acaba kesmezden evvel iki rekat namaza müsaade eder mi diye düşünüyordu. Hasan Ağa elindeki kunduraları yere attı. Sırtını sarsarak in diye haykırdı. Külhan Bey'in korkusundan mecali kalmamıştı. Artık elleri ayakları tutmuyordu. Yere düştü. Aman ağam merhamet, imanıma acı. İki rekat. İmansız gitmeyeyim. Korkunun şiddetinden zavallı Külhan Bey namaz kılmak için abdest almak, abdest almak için de bir gusül abdesti almak icap ettiğini unutuyordu. Hasan Ağa yine bir ilkbahar göğü gibi gürledi. Ne söylenip patırtı ediyorsun? Sakın bir daha bizim eve gelme. İşte bu sefer seni ceza olmak üzere yedi kuleye kadar getirdim. Bir daha evimde yahalarsam vallahi billahi Ayastefanos'a kadar götürür bırakırım. Anladın mı dedi. Cevap beklemeden kuşağının arkasından çıkardığı kırmızı mendille yüzünün, ensesinin terlerini silerek uzaklaştı. Külhan Bey bir şey anlayamamıştı. Fazla yorgun bir ateşle hızlı hızlı evine dönen Hasan Ağa içeri girerken böh diye karısını korkutmayı düşündü. Fakat yapılan tek bir kabahat için ayrı ayrı iki kişiyi cezalandırmak muvafık mıydı? Evvel zaman çoktan geçmişti. Şimdiki devir adalet devriydi. Eve gelinceye kadar hiç öfkesi kalmadı. Hatta bir eliyle kapısının tokmağını çalarken sebebini bilmediği bir neşeyle sırıtıyor, öteki eliyle sanki çözülmüş gibi kuşağını düzeltiyordu. Diken, on yedi Nisan bin dokuz yüz on dokuz. Son.